Merhabalar, ben Büşra, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim. 2020 YKS'de sayısal 1721.si oldum. Bugün sizlere YKS'ye 1,5 aylık bir süre kalmışken neler yapılmalı, ben neler yaptım, 5 maddede bundan bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak ben o zamana kadar çözmüş olduğum tüm kaynakları bir araya topladım. O kaynaklardan çözemediğim, boş bıraktığım veya önemli görüp yıldızladığım soruları kestim ve bunları ders ders konu konu grupladım. Sonrasında o çözemediğim soruları tekrar çözmeye uğraştım. Bir kısmını çözdüm ki bu beni motive etti. Çünkü daha önce o konuyu veya soru tipini bilmiyormuşum ki çözemiyormuşum. Ama şimdi çözdüm demek insanı tabii ki motive ediyor. Ve bazı soruları da çözemedim. O çözemediğim sorular da benim o konudaki eksikliğimi göstermiş oldu ve böylece ikinci madde konu eksiklerini belirleme. Bu soruyu kendime çok sormuştum ben o dönemde hazırlanırken. Yani konu eksiklerinizi belirleyin. Sürekli bana bu söyleniyordu ama ben konu eksiklerimi nasıl belirleyeceğimi bilmiyordum. Bu yüzden bu kaynakları toplayıp o soruları kesmeyi zaman kaybı olarak görmeyin kesinlikle. Konu eksiklerini belirleme de çok önemli. Ayrıca ben konu eksiklerimi belirlerken bütün YKS'de çıkacak olan konuları şöyle bir açmıştım ve tek tek okudum. Mesela fizikten kuvvet ve hareket. Sonra düşünüyordum ya ben bunu soru bankasından çözmüş müyüm, kaynaklarımdan bitirmiş miyim? Evet. O denemelerden çözerken peki zorlanmış mıyım, çözmüş müyüm? Zorlanmamışım ve demek ki eksiğim yok. O konuyu geçiyordum. İkinci bir konu mesela manyetizma. Manyetizmayı ya ben o konuyu şöyle bir zihnimde canlandırıyordum ya çok hatırlayamıyorum. Sorularda çözemiyorum, zorlanıyorum. Denemelerde de çözememişim, görüyorum. Demek ki ben o konudan eksiğim. Hemen o konuyu not alıyordum. Bu da ikinci maddemiz, konu eksiklerini belirleme. İşte konu eksiklerini belirledikten sonra tabii ki bunu çalışma programımıza bir şekilde koymamız gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten ileride de videolar gelecek, çalışma programı nasıl hazırlanır diye. Üçüncü maddemiz artık çıkmış sorulara geçmek. Çıkmış soruları artık kaynaklarda, denemelerde, her yerde zaten çözdünüz, gördünüz. Ona benzer ya da ona benzer sorular soruluyor. Ama o deneme şeklinde, o bütün halinde o çıkmışları görmek bence çok önemli. Zaten sona yaklaşıyoruz, süremiz azalıyor. Bu yüzden de en son çıkmış sorulardan geriye doğru gitmek önemli diye düşünüyorum. En azından ben böyle yapmıştım. İşte en son bize ne vardı? 2019 çıkmışları vardı. 2019 çıkmışlarını böyle deneme gibi alıp yapmıştım. Tabii ki ilk bu çıkmışları birazcık daha kolay yapıyorsunuz. Çünkü o soru tiplerinin benzerini veya aynılarını zaten denemelerinizde veya işte soru bankalarında çözdünüz. Ama dediğim gibi o bütün bir şekilde görmek çok önemli.
Dördüncü maddemiz ve bence en önemlisi, kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Bu ne demek oluyor? Sonuçta başka insanlarla sınava gireceğim. Tabii ki kendimi kıyaslıyorum ama bunu yapmayın. Yani işte arkadaşım diyor ki gelip ben diyor matematikten 5 kaynak bitirdim. İşte haftalık 10 deneme çözüyorum. İşte şu anda TYT netim bu, AYT netim bu falan, hani bu ortam size gerçekten zarar verir. Sonuçta sınava girecek olan sizsiniz. Soruları çözecek olan sizsiniz. O yüzden başkalarının ne yaptığından çok kendi yaptıklarınıza odaklanın. Konu eksiklerinizi zaten belirleyeceksiniz. Konu eksiklerinizi belirledikten sonra bunları kapatmaya yönelik şeyler yapın. Ve deneme sıklığınızı artık tabii artırmanız gerekiyor son aylara girdikçe. Ama ben size şunu diyemem, işte senin şu kadar eksiğin vardır, sen işte 5 deneme çöz, 6 deneme çöz olmaz. Herkes kendi eksiğine göre bir öncesinde zaten getirdiği çalışma programıyla ilerlemeli diye düşünüyorum. Tabii ki bu ilerlemelerde soru bankasının artık yavaş yavaş bitmesi gerekiyor. Soru bankası aşamasının daha çok denemelere yönelmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ve son maddemiz, 5. maddemiz, asla pes etmeyin. Son zamana kadar ders çalışın. Siz elinizden geleni yapın. Göreceksiniz ki zaten sınavda yapacağınız o netler şimdiye kadar yapmış olduğunuz en yüksek netler olacak. En azından bende böyle oldu. TYT ve AYT'de o zamana kadar hiç o kadar yüksek netler çıkaramamıştım. Sanırım sınavın verdiği adrenalinle sadece o sorulara odaklanmak beni bu kadar yüksek net yapmamı sağladı. Beni o kadar canlı tuttu sınavda diye düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde evinizde veya okulda, dershanelerde veya nerede ders çalışıyorsanız deneme çözerken o kadar çok odaklanamıyorsunuz. Sonuçta onlar gerçek sınav soruları değil. Ama sınavda göreceksiniz ki o sorulara, tamamen o sorulara odaklanacaksınız. Hiçbir şey dikkatinizi dağıtamayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa eğer yorum kısmında bana